Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yaptığım bir deneyi göstereceğim. Şimdi burada ısı sensörümüz, buzzer, gaz sensörü ve su sensörü var. Şimdi biz daha önce bu su sensörünü ıslattığımız için su bu 80'lerde, 90'larda işte gaz şuradan 46, ısı o da 46. Zaten bu gazla ısı genellikle aynı oluyor. Şimdi gelelim şu gazı bir arttıralım. Burada hem burada buzzer ötecek, bu ses çıkartan bir sensör. Hem de şurada bilgisayarda şey olacak. Bir kere buzzer'da bir öttüğünü gösterelim. Sonrasında bilgisayarda gösterelim. Hemen şurada şey yapıyorum. Gördüğünüz gibi hemen buzzer ötmeye başladı. Şimdi bir gördüğünüz gibi şurada 70, 60, tekrar bir sadece şeyi gösterelim. Sadece ekranı gösterelim. Şimdi gaz veriyorum. 600, 800. Gördüğünüz gibi bu şekilde artıyor. Bugünkü deneyim bu kadar. Görüşmek üzere.